Özgecan dün vardı, bugün var ve her zaman olacak. Üzgünüz demeyin artık. Üzgünüz demek yetersiz. Biliyor musunuz, hepimiz bir potansiyel Özgecan'ız. Biz artık sokaklarda rahat yürüyemiyoruz. Biz artık sokaklarda yürürken erkekler laf atacak mı, bizi takip edecek mi korkusuyla yaşıyoruz. Artık üzgünüz demeyi kesin. Bizim zaten cebimiz yeterince üzgünüzlerle dolu. Biz artık icraat bekliyoruz. Biz artık kadınlar olarak cinsel obje olmak istemiyoruz. Biz sadece kadınlar, insanlar tarafından kadın olduğumuzun, insan olduğumuzun hatırlanmasını istiyoruz.
Bence Özgecan dünya güzeli bir kız. Annesinin Özgesi, babasının canı. Özgecan.
Bir Türk erkeği olarak bu konu hakkında kendimi çok üzgün hissediyorum. Ne yazık ki toplumumuzda böyle insanlar mevcut. Bu insanların aile eğitimini daha iyi alması için toplumu bu konuda duyarlı olmaya davet ediyorum. İdam geri gelsin.
Özgecan'a yapılan hareket bir ilk ya da bir son değildir. Maalesef günümüzde bazı insanlar hayvan çıkabiliyor ama Özgecan'a yapılan hakareti yapanlar asılmalıdır.
Özgecan dendiği zaman aklımıza kadın karnına sığdırmış koca bir dünya. Siz dünyanıza bir kadın sığdıramadınız.